Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'de ben Talha Doğan. Bugün Tonguç'la beraber felsefeye giriş yapıyoruz. Ne haber Tonguç?
Hocam felsefe yapmayın ya. Ne felsefeye giriş yapıyor?
<laughs> Evladım, felsefe yapmayın derken bile felsefe yaptığının farkında mısın Tonguç?
Hocam felsefe nedir ki hocam? Anlamıyorum ya. Bir
Felsefenin önce kelime anlamını söyleyeyim. Felsefe Yunanca sevgi ve bilgelik sözlerinden birleşerek oluşmuş. Yani bilgelik sevgisi.
Vay.
Anlatabildim mi? Yani bilgi olmayı, bir şeyler hakkında düşünüp onlara ulaşmayı seviyorsun ve onlarla alakalı düşünceler içerisinde bulunuyorsun. Şimdi burada şu çok önemli Tonguç.
Peki hocam felsefe yapmak için gerçekten çok zeki olmak gerekli mi?
Hayır Tonguç, zeki olmak...
Çünkü ben yaptığımda arkadaşlar sen yapamazsın falan diyorlar.
<laughs> Hayır. Felsefeyi herkes yapabilir Tonguç. Burada önemli olan felsefenin ne için yapılacağını, yani düşünmenin ne için yapılacağını bilmek. Mesela felsefe...
Hocam ben genellikle bir şey için yapıyorum. Siz de onu biliyorsunuz.
Aynen, şimdi onu burada söylemeyelim.
Sabahtan akşama kadar.
Evet. Şimdi sen kız tavlamak için felsefe yapıyorsun ama bu doğru değil Tonguç. Felsefe düşünme üzerine düşünmedir Tonguç.
Hocam onun felsefesi olmaz mı Allah aşkına?
Onun da bir felsefesi var. Sana onu da öğreteceğim Tonguç ama
Hocam her gün yüz binlerce insan bu konu üzerine kafa yoruyor. O zaman kesin felsefesi vardır.
aynen onun felsefesi hakkında da sana etikten var tabii.
Bir kitap var mı hocam tavsiye ediniz?
Etik ve estetik felsefesine ona geleceğiz. Yani güzellik felsefesi, estetik, tamam mı? Nedir? Güzellik göreceli midir? Kişiye göre midir? Gerçek bir güzellik ölçütü var mıdır?
Hocam o kitabı almaya çalıştım, bana satmadılar. Sen bu kitaba layık değilsin dediler.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok Tonguç. Sen bütün kitaplara layıksın. O kitabı da gidip beraber okuyacağız. Şimdi az önce dedik ya felsefe düşünme üzerine düşünmedir diye. Felsefenin tanımını bir filozof şu şekilde yorumlamış. Demiş ki felsefe daima yolda olmaktır demiş. Buradan ne anlıyorsun Tonguç?
Hocam yola çıkacağız demek ki. Ondan sonra bir yere Ankara'ya falan gideceğiz. <laughs> Orada yolda mı yani daha iyi düşünülüyor?
Daima yoldasına bak. Şimdi sen mesela...
Otobüste falan mı daha iyi düşünülüyor?
Hayır, o değil evladım. Sabote etme dersi şöyle. Şimdi sen diyelim ki buradan eve gittiğinde ulaşmış oluyorsun, bitiyor. Buradan Ankara'ya gittiğinde ulaşmış oluyorsun, bitiyor. İzmir'e gittiğinde ulaşmış oluyorsun, bitiyor. Ama felsefede ulaşmış, bitmişlik diye bir şey yok. Daima yoldasın. Daima soru soruyorsun. Daima sorguluyorsun.
Hocam o zaman işin içinden çıkılmaz ki ya.
İşin içinden çıkmak için değil, işin içinde bulunmak için devam ediyorsun. Zaten düşünme üzerine düşünüyorsun. Yani mesela şimdi karnın acıktı, düşünüyorsun ve yemek yiyorsun. Bu bir felsefe değil. Ama acaba neden karnım acıkıyor? Acaba neden böyle oluyor? Veya bu açlık herkese göre nasıl çözümlenebilir? Buna <laughs> Şimdi daha daha net anlatayım sana Tonguç.
Yemek yemediğim için hocam biliyorum onun cevabını biliyorum.
Bunu şöyle anlatayım. Mesela bir bebek doğar doğmaz. Bak burayı çok dikkat dinle Tonguç. Bir bebek doğar doğmaz. İlk başta ne istiyor? Para mı istiyor önce? İlk başta yemek mi istiyor?
Süt istiyor.
İlk başta süt istiyor ama gerçek sütü değil. Anne sütünü istiyor. Yani diyor ki hemen bana süt verin diyor.
Ha.
Ona o ihtiyacı vermiş, tamam mı? Yaradan. Diyor ki al diyor sana süt. Gidip de normal mama falan yemiyor. Sonra biraz büyüyor, mamayı istiyor. Biraz büyüyor, çikolata istiyor. Biraz daha büyüyor, Artık zararlı şeylerden de istemeye başlıyor. Böyle işte zararlı cipsler, mipsler onlardan da istiyor. Biraz daha büyüyor bu sefer kız arkadaş. Ergenlik çağına giriyor. Kız arkadaş veya erkek arkadaş istiyor.
Hep istiyorlar hocam, ne biçim insan.
Bak bak hepsini istiyor, insanın bir ihtiyacı var, tamam mı? Sonra biraz daha büyüyor, evlenmek istiyor, şefkat duymak istiyor, birilerini korumak, onlarla bir şeyleri paylaşmak istiyor. Yaşı büyüdükçe sonra bir gün insan oturup diyor ki, bunu bilhassa Yunanlar ilk yapmışlar. Üretim fazlasından sonra ya biz varlığımız neden diyorlar ya. Artık insanlar bunu merak ediyor. Yani açlıktan, anne sütünden. Mesela sen şu anda anne sütü istiyor musun Tonguç?
Hocam ben istemiyorum ya. Allah, ama hala anne sütü kullanan arkadaşım var hocam.
İstemiyorsun. Ben de istemiyorum. <laughs> Dur evladım abartma. Şimdi bak, bebek arkadaşın olabilir. Şimdi bak şu önemli Tonguç. Bak şu anda biz nasıl şu anda anne sütü istemiyorsak, mama istemiyorsak, belli bir yaştan sonra da artık bizim temel önceliğimiz yemek, içmek, cinsellikten ziyade niye geldik bu dünyaya? Varlık var mı? Varlığın özü nedir? Kainatın yaratılış sebebi nedir gibi felsefi konulara dayanıyor. İşte Yunanlı filozoflar da oturmuşlar, üretim fazlası zenginlemişler bu şeylerle, koloniler sayesinde. Demişler ki abi para var bizde, mutluyuz, şarabımızı içiyoruz, üzümümüzü yiyoruz, zenginiz, para da var. Ama kainatın temeli nedir, ne oluyor, varlığın temeli nedir diyerekten araştırmaya başlamışlar ve yola çıkmışlar. Ve o yolda hala araştırmaları devam ediyor. Bazıları dine dayandırmış. Demiş ki dinde Allah vardır demiş. Mesela Farabi demiş ki, o da bir filozof. Demiş ki varlığın temeli vacibül vücuttur demiş. Bazıları varlığın temeli sudur demiş. Bu şekilde devam etmiş. Dolayısıyla <laughs>
Oha, bu ne hocam ya? Hocam bu Tongül mü? Bu Tongül hocam.
bu neyse bunun kim olduğu önemli değil şimdi.
Bu Tongül yani.
<laughs> Ben konuşmak istemiyorum. Felsefe dersindeyiz şu anda. Felsefenin temel etkinliği dolayısıyla Tonguç soru sormak ve sorgulamaktır Tonguç. Sorguluyorsun. Mesela sen diyorsun bu kim mi hocam diyorsun.
Cevap verecek kimse yok mu hocam bunlara?
Cevap verenler de filozoflar işte. Felsefe dersi de burada başlıyor.
Ha.
Yani mesela varlığın özü nedir diye bir soru koyuyorlar buraya. Buna Kant bir cevap veriyor, Heraklitos bir cevap veriyor, Aristo bir cevap veriyor, Platon bir cevap veriyor. İşte ne bileyim Sokrat bir cevap veriyor. Sonra sen bu cevapları okuyorsun ve bu cevapların ne olduğunu anlamlandırdığın zaman ve bu cevaplara kendine bir cevap ekleyebilirsin. Hayır, bana göre varlığın özü şudur da diyebilirsin. İşte bu felsefe oluyor. Peki felsefe dersi ne? Felsefede sınavlarda nasıl soruyorlar? Sen felsefenin bu temel soruların ne olduğunu bileceksin. Paragrafta anlatılanın hangi soruyla alakalı olduğunu bileceksin. Ve varlığın özü nedir sorusuna Kant nasıl cevap vermiş, Heraklitos nasıl cevap vermiş, Sokrat nasıl cevap vermiş? Bunlar hakkında da fikir sahibi olacaksın.
Anladım hocam.
Anlaştık mı Tonguç? Bu yani felsefe dersi bu.
Anladım hocam.
Yani böyle bir pozitif bilim gibi düşünme bunu yani. Hani matematikte ne diyorsun? 2 artı 2 4. 4 artı 2 eşittir 6. Veyahut da coğrafya ne diyorsun? Hava bulutluysa yağmur yağar. Burada öyle değil. Felsefe sürekli soru soruyor ve sorguluyor. Bu sorulara cevap veren kişilerin düşüncelerini öğrenmeye çalışıyorsun felsefe dersinde.
Anladım hocam.
Tamam. Şimdi felsefede üzerinde düşünülen, zaten düşünme üzerine düşünmeli felsefe. Üzerinde düşünülen, nesnesi sorgulanan her şey Akla dayandırarak. Yani öyle uydurma olmaz. Akla mantığa uygun olacak mesela. Anladın mı?
Anladım hocam.
Tutarlı ve çelişkisiz. Yani zaten çelişkisiz tutarlı demek. Burada anlatım bozukluğu yapmışız. Çelişkisiz bir biçimde cevaplandırılır. Yani sen mesela Descartes, bazıları diyor ki doğru bilgiye ulaşılamaz diyor. Tamam, şüpheciler var, septikler. Doğru bilgi yoktur diyor. Hiçbir şeyin doğru bilgisine ulaşılamayız diyor.
Öyle şey mi olur ya?
Her şey değişiyordur diyor. Asla doğru bilgiye ulaşılamaz diyor.
2 artı 2 4 değil mi yani?
O da değişir diyor. Duruma göre bazen 2 artı 2 5 de edebilir diyor. Tazıya göre hızlısındır sen diyor. Ama diyor tazıya göre yavaşsındır ama tavşana göre hızlısındır. Arabaya göre yavaşsındır ama kamyona göre hızlısındır. Her şey görecelidir. Hiçbir şey gerçek değildir. Hiçbir şeye ulaşılamaz diyor adam. Hiçbir doğru bilgiye ulaşılamaz diyor. Descartes de onlara ne diyor biliyor musun? Bak mantıklı ve tutarlı bir şey sunuyor. Sen diyor doğru bilgiye ulaşılamayacağına dair bir bilgin yok mu kafanda en azından diyor. Doğru bilgi hakkında şüphe etmek gerekir diyorsun. Bu en azından bir bilgi diyor. Bak bir bilgiye ulaştın diyor. Demek ki doğru bilgiye ulaşılabilir diyor.
Aa vay.
Düşünüyorum o halde varım diyor. Ardından da düşünerekten diğer bilgilere de ulaşabileceğimizi söylüyor.
Oha.
Yani felsefe çelişkisiz ve tutarlı. Güzel bir şey değil mi felsefe Tonguç?
Evet hocam, bayağı iyiymiş ya.
Ama felsefenin en çok zorlandığı şeylerden biri de ön yargıları kırmak. Adam diyor ki hayır, dünyanın temeli sudur diyor. Dünyanın temeli patatestir diyor. Bunu değiştiremezsin. Bunu anlatman için.
Dünya düzdür diye diyenler varmış hocam eskiden.
Aynen ya, adam dünya yuvarlaktır dediği için adamı cezalandırmaya çalışmışlar. İşte Einstein'ı tanıyorsun Tonguç fizik dersinden.
Einstein'ı tanıyorum hocam.
Aynen Mehmet Hoca zaten aynen bunu bahsetmiştim.
Arkadaşım zaten.
Mehmet Hoca da söyledi. Tonguç'un arkadaşı demişti. İnsanda Tonguç'um ön yargıları parçalamak atomu parçalamaktan daha zordur Tonguç.
Yok artık.
İşte felsefe gerçekten çok zoru başarmaya çalışıyor. Mesela insanlar diyorlar ki varlığın özü şudur diyorlar veya gerçek bilgiye ulaşılamaz diyorlar. Bunu değiştirmeye çalışıyor felsefeciler. Lütfen diyorlar düşünelim. O yüzden de bitmiyor bir türlü yol. Sürekli yolda yani felsefe. Sürekli sorular sormaya, cevaplara ulaşmaya çalışıyor.
Anladım hocam.
Dolayısıyla felsefe güzel bir şey esasında. Yani aynen çok güzel bir ders Tonguç.
Güzelmiş hocam.
Şimdi bir de felsefe bilimsel sonuçları Tonguç, bilimin oluşturduğu sonuçlar var ya, ulaştığı sonuçlar.
Evet hocam.
Bilimsel sonuçları ve bu sonuçların varlığın gerçeğiyle örtüşüp örtüşmediğini irdeliyor. Yani hem akla dayandırıyor, hem düşünceye, hem de bilimsel gerçekliğe dayandırıyor. Dolayısıyla felsefe bilimlerle de çok büyük ilişki içerisinde. Yani mesela eski filozoflar demişler ki geometri bilmeyen buraya giremez demiş.
Yani ha.
Geometri bilmeyen filozof, yani çünkü bilimsel gerçekliğe sahip felsefe. Böyle kafadan atmasyon bir şey değil yani. Düşünüyorsun. Az önce söylediğim şey mesela Descartes'in düşüncesi tüylerini ürpertmedi mi Tonguç?
Evet hocam.
Düşünüyorum öyleyse varım. Hakikaten de biz düşünen varlıklar olarak, insanlar olarak esasında neden dünyaya geldiğimizi, varlığın özünün ne olduğunu araştırmaya çalıştığımızda daha da mutlu olacağız. Düşünsene bak şimdi Tonguç. Sen doğdun, anne sütünü içtin, mutlu oldun. Onu sana verdiler. Ardından mama verdiler. Ardından yemeğini yedin. Ardından büyüdün. Gerçi kız arkadaşın olmadı hiçbir zaman ama belki yarın bir gün olacak.
Olur inşallah hocam ya.
Sonra iş sahibi olacaksın, aş sahibi olacaksın, ev sahibi, çocuk sahibi, her şey her... Sonra ne olacak Tonguç? Sonra nereye gidiyorsun yani? Hep böyle herkes bu döngüde mi? O zaman bu varlığın özünün, kainatın temeli ne olduğunu anlamaya çalışacaksın. O zaman sana ödüllü soruyu soruyorum Tonguç. Sence felsefe nedir? Sizce felsefe nedir arkadaşlar?
Tamam hocam.